Yavrum, sevgilim, sen, tadını bir bilsen, orada yaşamanın birlikte. Keyfince sevmenin, ölünceye değin, o sana benzeyen ülkede. Puslu gökte yer yer o ıslak güneşler, senin yaş içinde parlayan, hayın gözlerince bir gizemli ince tat verir gönlüme her zaman. Orada her şey süs ve güzellik, erinç, haz ve dirilik düzenlik. Evimizse her yıl daha pırıl pırıl olan döşentiyle bezenir. Nadir çiçeklerin kokusu amberin uzak kokusuyla beslenir. Tavanlar ne zengin, aynalar ne derin, ne doğulu bir görkemdir bu. Orada her şey ince, kendi öz dilince gizleriyle doldurur ruhu. Orada her şey süs ve güzellik, erinç, haz ve dirilik düzenlik. Bak gemiler suda, bir derin uykuda o gezmeye düşkün gemiler. Hepsi de en ufak, isteğine uzak ülkelerden çıkıp gelirler. Ve gün batımları giydirir kırları, kanalları, kenti gitgide. Altınla yakutla uyur şimdi dünya sıcak bir aydınlık içinde. Orada her şey süs ve güzellik, erinç, haz ve dirilik düzenlik.